Evet, Oktay şu anda kolları sıvadı. Tabii ki de hemen Oktay'a ben yardımcı olayım. Oktay, sen nereden geldin? Ali Van'dan gelmiş. Sen nereden geldin? Önceden geldin. Sen de bayağı uzakmış. En az Ali'nin olduğu kadar sen de uzak bir yerden gelmişsin. Evet, Oktay da kolları sıvadı. Şöyle yapıyoruz, kesme işlemlerini babalar yapacak. Bir kez daha hemen burada sahne üzerinde bulunan değerli yarışmacılarımıza son brieflerimizi veriyoruz. Hem soyma işlemlerini çocuklarımız yapıyor. Doğrama işlemlerini ise babalarımız yapacak. Şekillendirme işlemleri de yine çocuklarımızda. Muhtemelen tecrübelidir.
Efendim. Dur bir tanem, geliyorum.
Evet. 15 dakika zamanımız var. Evet, biz hazırız. 3, 2, 1, başladık. Tüm yarışmacılarımıza başarılar diliyoruz. Keyifli bir yarışma olacağından eminiz. Bir kez daha şu anda Oktay zaten soymaya başladı elmasını. Ali de şu anda tabağına şekil vermeye başladı üzümlerle. Bir yandan da oldukça her iki yarışmacımız da heyecanlı. Muhtemelen her iki tabak da çok lezzetli olacaktır. Ali de çok ilginç bir taktikle hemen muzlarını soydu, üzümlerini. Bir kez daha rica edelim. Kesme ve doğrama işlemleri.